Sporun ve sağlığın mobil destekçisi Aksafit'ten mesajınız var. Egzersizler sayesinde güçlendirdiğiniz sağlıklı yaşamınıza gölge düşürmeyin. Zararlı alışkanlıklar solunum rahatsızlıkları, kanser riski, damar tıkanıklığı, tansiyon ve nörolojik hastalıklar gibi sayısız sağlık sorununa yol açar. Sigara ve alkol kullanımı, yorgunluk, uykusuzluk hali, stres gibi hayatınızı doğrudan etkileyen problemleri de beraberinde getirir. Sigara ve alkol kullanımı vücudunuzdaki direnci düşüreceği için uzun süre egzersiz yapmanıza engel olur. Kolayca bitkin hissedebilirsiniz. Vücudunuzu günden güne bitiren tüm alışkanlıklarınızdan kurtulmak için sporun gücüne inanın. Çünkü spor, sağlıklı yaşamın anahtarı olarak zararlı alışkanlıklarınızı bırakmak için sizi motive edebilir. Sigara ve alkol kullanma isteğiniz spor sayesinde azalabilir. Aksafit'te iyi hissetmek elinizde. Siz de Aksafit'i indirin, sporla desteklediğiniz sağlıklı yaşamınız için büyük bir adım daha atın ve zararlı alışkanlıklarınızdan vazgeçin.